Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hiçbir oyun oynamayacağız aslında. Bu bir sadece kapak giriş videosu. Hemen bunu videonun başına ekleyeceğim. Çok da uzamasın. Hemen şöyle gelelim. Şuradan şuraya tıklayalım. Şunu kapatalım. Şuradan kanalımıza geldik arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımın topluluk sayfasına gelerek oy kullanmayı lütfen unutmayın. Lütfen oy kullanın. Ben de ona göre hangi tür oyun mobil, mobil değil gerçi oyun videolarını çekip çekmeyeceğime karar vereyim istiyorum. Yani hangi tür oyun videolarını çekip çekmeyeceğime karar vereyim. Lütfen gelin bu kanalımın topluluk sayfasına gelin, şöyle şuraya geleceksiniz. Buradan böyle oy kullanacaksınız. Bir yere tıklayacaksınız. Bitecek. Olay bitecek. Ne yorum yazmanıza gerek var ne de e, like veya yorum yapmanıza gerek var. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece geleceksiniz. Burada okuyacaksınız ne yazdığımı. Ona göre karar verip hangisi daha iyi, hangisi daha olumlu, olumsuz ona göre oy vereceksiniz. Tıklayacaksınız, bitecek. Tüm olay bu. Buraya geleceksiniz, oy kullanacaksınız. Bunu neden yapmanı istiyorum? Çünkü buraya e, gireceksiniz arkadaşlar. Gerçi <laughs> anlattım ama gene de tekrar bir ekstradan geçeyim. Buraya gireceksiniz arkadaşlar. Oy kullanacaksınız. Ben de ne tür oyun videoları çekip çekmeyeceğim ona göre karar vereceğim arkadaşlar. Umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. Hepinize çok teşekkür ederim anlayışınız için. Şimdi videomuza geçelim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu arada bu üçüncü girişim. <laughs> e, ilk ikide bir sorun yaşadık. Nasıl sorun yaşadık bilmiyorum. Gerçi biliyorum da söylemiyorum. Neyse. Ee, bugün sizlerle beraber Age of History üç oynayacağız arkadaşlar. Ee, efsanevi zorluktan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar videoma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Şu anda tam sağ üstte bir tane link çıkacak. O linke tıklayarak bir önceki bölüme gidebilirsiniz arkadaşlar. O bölümü izlemediyseniz ilk önce o bölümü izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, ilk önce yani o bölümü izlemediyseniz bu bölüm o bölümü izleyin ki, önceki bölümü izleyin ki e, ne yaptığımızı bir görün. Ondan sonra bu, bu bölüme gelin, videoyu izleyin. Umarım anlatabilmişimdir. Her neyse, şimdi efsanevi zorluktan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mod diyecektim ama mod değil. Galiba burada kalmıştık. Bir bakalım hemen. Evet, en son burada kalmışız. Şuraya ele geçirmişiz, bırakmışız. Şimdi ee, bu bölümde arkadaşlar Romanya Krallığı'nı işgal edeceğiz. Sonra da bir Almanya'ya bir bakarız ne var ne yok. Ama Almanya Savaşı uzun sürebilir. O yüzden e, belki Romanya Krallığı'nı alıp bu videoyu burada bitiririz. Gibime geliyor, bilmiyorum. E, belki biraz da aşağı ineriz. Şurayı mesela ele geçirebiliriz. Bilmiyorum. Şu koalisyon riskine dikkat etmem lazım ama benim. yüz kırk şu anda. Cidden dikkat etmem ve bol bol ilişki geliştirmem lazım.
Tüm önemli devletlerle galiba ben daha önceden ilişki geliştirmeye başlamışım. O yüzden şu anda dokunmam gerekmediğini düşünüyorum. Ee, hemen bir şöyle şuna bir bakalım. Bunları yapmışız. Tamam. Şimdi ben bir video keseceğim arkadaşlar. Ekonomi yatırım yapayım. Şöyle binalara gelip ee, dur şuna. Şunları bir fullleyeyim, şu ikisini ve e, belediye binalarını. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hepsini fullledim. Belediye binası, hastane, e, bomba sığınağı, bir de vergi dairesi koydum. Belediye binasını fullledik değil mi? Aynen, tamam. Şimdi e, dediğim gibi ben koalisyonu düşürmem lazım. Şu an bu e, Romanya Krallığı'nda savaş ilan edersem yüksek ihtimal bir koalisyon riskim yüz yetmişe yüz seksene falan çıkacaktır. Bu da benim için büyük bir risk tevşik ediyor. Tevşik miydi bilmiyorum. Rastgele söyledim. E, tüm dünyadan savaş ilanı yiyebilirim. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Şu an yüzün üzerine çıktığı için koalisyon riskim çok sıkıntıda. Yani şu an biraz dikkatli oynamamız lazım. Ben o yüzden şöyle binalara geleyim. Ee, ekonomi değil, askeri diyelim. Duvarlar diyelim. Tamam, dur. Şimdi e, şöyle şuraya biraz duvar inşa edelim. Şöyle duvarlar biraz sınırları en azından duvarlar inşa edelim ki savaş ilanı gelirse e, bu duvarlar bizi bir süreliğine korusun. En azından öyle o, o, olmasını umut ediyorum. Çin Seddi gibi sınır çiziyoruz resmen şu anda. En azından çizmeye çalışıyoruz. Tamam, şimdi de biraz kale koyalım. Şöyle sınırlara döktürelim kaleleri. <clears throat> Biraz altyapıyı geliştireceğim arkadaşlar şimdi. <clears throat> Altyapıya bir yatırım yapalım. Ee, şuraları bir fullleyelim. Tabii miras puanı yetmeyecek. Balık işleri onaylıyorum. <clears throat> Bir sesim değişik oldu. Şuradan danışman hemen at, atayalım. Şöyle şu ikisini vereni seçiyorum genelde ben. Atom bombası hala inşa ediyoruz. Güzel. Büyüme oranına hemen yatırım yapalım. Bir şey nüfusu, ülkedeki nüfusu bir milyar yapmayı hedefliyorum arkadaşlar. Ne, ne kadar kalmış? Zaten sekiz yüz milyon olmuşuz. Bayağı sağlam bir nüfus bence. Nüfus olarak birinci sırada mıyız? Nüfus olarak birinci sıradayız. İkinci sırada, sıradaki kişiyi göstermiyor. O yüzden bizim şöyle bakmamız lazım. Ya şuraya her seferinde çıktığı zaman nükleer edim zannediyorum. yüz yetmiş beş milyon. kırk altı. altmış bir. yüz otuz yedi. yüz elli dört. Dur o değil. yüz kırk dört. kırk. kırk dört. yetmiş iki.
doksan üç. Aynen en yüksek sırada biz varız. Sonra Sovyetler mi geliyor? Yo. Sonra galiba Amerikalılar geliyor. İngiltere'ye bir bakalım. Aynen sonra arkamızda galiba galiba emin değilim. Amerikalılar var. Öyle galiba. Öyle gibi duruyor. Şu anda biz birinci sıradayız nüfusta. Yine de biz ekstradan bu arada şunu şöyle fulle büyüme oranına da bayağı bir yatırım yapalım. Hem zamana geçirmiş oluruz hem de ee, koalisyon riskini düşürmüş oluruz. Hem yap hem yatırım yapıyoruz. Şöyle altyapıları bir fullleyelim. Bayağı bir destek sağlıyor bana bu altyapı. Altyapılar ne kadar düşüyor? Oo, bayağı düşük yerler de varmış ha. üçe kadar geriliyormuş. Bayağı düşük yerler var arkadaşlar. Mesela şurası yedi. Alay sınırı daha önemli. Evet, şu on bir milyona çıktı. Bu arada şöyle ben bir geleceğim. Şöyle bir şuralara bir bakacağım. Seninle e, oran ne zaman bitiyor? Şu an ateşkeste miyiz? Yani ateşkesteyiz. Ne zaman bitiyor? elli yedide bitiyor. üç yıl var. Nisan. Yani aşağı yukarı üç yıl var. E, üç yıl diyelim biz. iki nokta bilmem kaç yıl oluyor yoksa. Şimdi evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kanalımız e, bu arada arkadaşlar siz kana, siz de kanalım, benim kanalımdaki e, topluluk sayfasına giderek oy kullanmayı lütfen unutmayın. Lütfen oy kullanın ki e, ben de ne tür oyun videoları çekeceğime karar kılayım. Yani ben size soru, size soru soruyorum. E, siz, siz de cevaplamanız gerekiyor. Evet ya da hayır gibisinden. E, ben mesela soru sormuşum. Sizce Star Wars Jedi Survivor oyunu gelsin mi gelmesin mi gibisinden. Siz evet veya hayır diyeceksiniz. Burayı lütfen, yani sadece burayı değil. Böyle aşağılara inin. Ee, evet veya hayır oy kullanın yani. Ee, sadece bir tıkınızı alacak. Like atmanız gerekmiyor. Yorum yapmanız gerekmiyor. Sadece tıklayacaksınız. Arada sırada gelin. Her zaman gelmeyin. Yani siz bilirsiniz ya da ben karışmıyorum. Sadece oy kullanın istiyorum. Ee, siz oy kullanın ki ben de ona göre hangi oyun videolarını çekip çekmeyeceğime karar vereyim arkadaşlar. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Oyunumuza devam ediyoruz şimdi. Şöyle biraz bu toprakları banka inşa ettim arkadaşlar. Biraz da otomatik fabrika inşa ettim. Çünkü ekonomiyi arttırıyor. Hatta şundan da biraz inşa edelim. Şöyle hızlı bir şekilde inşaat, inşaat edilsin. İnşaat. İnşaatır o. Ee, biraz da şundan koyalım. Ekonomiyi çok güzel arttırıyor.
Şunlardan varsa eğer bunlardan da bir koyalım güzelce hepsini. Mesela şundan bir tane varmış. Bunları bir fullleyeyim arkadaşlar ben. Bu arada görmedim. Şöyle biraz elektrik santrali de koyalım. Çünkü üretim giden üretim verimliliği ve ekonomi güzel bir miktarda gene arttırıyor. Dur koyamadım. Şunları gene şöyle bir fullleyelim. Altyapıyı zaten fullledim. Para etmedi bu sefer. Bir para fullensin. Tabi büyüme oranını bayağı bir desteklersem böyle oluyor. Neyse. O büyümeyi bir milyar yapacağım ben. En azından orada M yerine B görünsün. B harfi. Daha güzel görünür. Ee, evet burayı da fullledik. Şimdi aşağı, aşağıya bir inelim tekrardan. Romanya'yla e, ateşkesin süresi dolmuş arkadaşlar. Şöyle avlanma yeri var mı? Avlanma yeri yok. Üzüm bağı var mı? Hiçbir şey yok ya bu topraklarda. Ne var ki bu topraklarda? Nereden lan hiçbir şey yok. Koyun ve inek var. Birer tane onu da gördük. Ne var lan bu topraklarda? Göremiyoruz ki. Bomboş mu lan bu topraklar? Bir bakacağım dur. Bayağı zengin gibi duruyor ama aslında bomboş da olabilir. Şurayı aldığımızda daha rahat olacağız. Evet bir tane teknoloji tamamlandı. Avantaj puanı geldi. Ee, şöyle ekonomikte bir şeyler var mı? İlla vardır. Var ama önemli şeyler var mı derseniz çok da önemli şeyler yok. Bina bakım maliyeti var. Büyüme oranı var. Ha büyüme oranı. Şuna verelim bir tane ya. Aynen. Büyüme oranı daha da iyi oldu şu anda. Ee, ben şu binaları koymaya devam edeyim arkadaşlar. Bu, hem zaman geçmiş oluyor hem de koalisyon riski düşmüş oluyor. Koalisyon riski böyle bir elli civarlarına kadar gerilesin. Ondan sonra Romanya'ya savaş ilan edeceğim. İsterse müttefiği Almanya, isterse Amerika, isterse Sovyetler olsun. Hiç önemli değil. O beni ilgilendirmiyor işte. Vallahi arkadaşlar size yemin ediyorum hiçbir şey bulamadım ya. Sadece ee, zeytinlik galiba bir tane buldum. Ya, şu olabilir hani. Bunu buldum sadece bunu basabildim. Onun dışında yani hepsi full yani. Buradaki devletler basmış herhalde kendi kendine. Ee, bu şeyleri. Enteresan. Ee, her neyse şimdi şuradan ne koyalım? Vallahi ne koyacağım ben de bilmiyorum ki açıkçası ya. Her şey ektiyse çok bir şey koymamıza bence gerek yok. Ekonomiyi en çok arttıran şey yerel büyüme oranını artırıyor. Şunu bir fullleyelim. Tamam. Biraz da pazar koyalım. Pazarı da yeterince full demişler zaten. Gıda pazarı var mı? Gıda pazarını da koyalım. <clears throat> Ee, pazar. Pazar full. Gıda pazarı ne yapıyordu? Ha çok bir şey yapmıyormuş. Geçelim bunu.
Yani çok fazla koyabileceğim pek bir şey kalmadı. Balıkçılık var mı? Balıkçılığa bakmadım. Balıkçılık full. Tüm topraklarımızda full en azından. Şunu koyalım o zaman. Şey var mı? Ha şu. Bayağı bir şeyler artırıyor. Şunu da fulle. Atölye. Artık dolmak üzere artık yani yerimiz. Ee, ne koyalım? Artış maliyeti. Şunu da fulle. Şunu da fulle. Hatta şöyle fulle. Tamam. Çiftliği de fulle. Rüzgar deme nerede koy? Sulama da koy. Tamam, güzel. Her şeyimizi fullledik. Daha fazla bir şey koymama bence gerek yok. Birazcık da şundan, oo, bu bayağı eksikmiş aslında. Neye yarıyor bize? Yere, yerel vergi verimliliğini artıyor. Derin ne sağlıyordu? Bir fark yok ki aralarında. Bu zaten full, o zaman <clears throat> daha fazla şey yapmamıza gerek yok. Bu kadar yani. Her şeyi halletmişiz. Şundan biraz koyabilirim belki. Çünkü miras puanı açısından. O zaman şunlardan biraz koyalım. Müze falan koyalım. Para etmedi. Para nasıl etmez ya? Paraya doymuşuz artık. Paranın yetmesi lazım. Şunu da koyalım. Anıt koydum mu? Anıt koymadım. Tamam, anıt da fullleyelim. Buralar fullendi. Daha fazla bir şey koymama gerek yok. Şimdi ee, ne kadar olmuş? yüz yirmi iki. Şu bir insin arkadaşlar. Bir elliye kadar insin. Ondan sonra devam ederiz. Yalnız bir şey diyeyim size ya. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım şu miras puanının e, artı gelirini bir şekilde yani hiçbir şekilde arttıramıyorum. Efsane modda, efsane zorlukta yani artmıyor. Bu bayağı yavaş birikiyor. Ekonomiyi içinden geçiyoruz parasal açıdan ama e, bu cidden bizi zorluyor. Yani şunun bir artı beş bine dokuz bine falan çıkarabilsem kafam rahat olacak ama yani bin iki yüzlerde kalması cidden sıkıntı. Çok yavaş doluyor. Şu anda gerçi ben çok bir şey yatırım yapmıyorum ama şöyle bir bakalım. Şöyle hepsini fullleyelim. Tamam. Ee, evet galiba hepsi fullenmiş. Şöyle vergi verimliliğini biraz arttıralım. Buraları fullledim. Hala altı bin, çok iyi. Ama buralarda sapıtıyor. Çünkü buralarda daha çok toprak var. Yo, sapıtmadı. Tamam. Çok iyi. Biraz içinden gücünü arttıralım. Şu bölgelerde özellikle. Evet. Şu bitti. Parasal açıdan e, sorunumuz olmadığı için hemen büyüme oranını arttıralım. Aslında bir yirmi otuz tane de nükleer de alabilirim. Neyse şunu bir arttıralım da ondan sonra alırız.
Aa, hemen hızlıca ee, bir milyar yapmak istiyorum nüfusu. Üresinler bir bakalım. <laughs> sekiz yüz elli altı milyon olmuş şimdiye kadar, güzel. Acaba Among Us devletine savaş ilan etsek mi? Yani şu anda açıkçası gerek duymuyorum arkadaşlar. Çünkü e, şuralara işgal etmeden, Suudi Arabistan'ı falan ellemeden, yani buralara aşağılara falan inmeden şuraya e, bu, bu arada bunun gene ismi değişmiş ya. Ben bunun ismini değiştirmiştim. Among Us <laughs> devleti yapmıştım. Imposter olmuş gene ya. Neyse, imposter olsun. Katil yani. Ateizmmiş onun şeyi. Aslında bir onları işgal edip e, oraya Müslümanlık yapabiliriz ama neyse, bunlar böyle kalsın böyle kenarda. <laughs> Among Us devleti. Yani Age of History üç bile e, Among Us'a da gönderme yapıyor yani. Neyse. Evet, şöyle dört yüz K ile e, dört yüz K paramız ile şöyle nükleer bombaları, atom bombaları da bir fullleyelim. Yani bir kaç tane aldım bilmiyorum ama çok alamadım galiba ya. Bir tanecik daha aldım. Almışımdır bir beş on tane, hadi en fazla on beş tane ama o kadar yani. Çok al-, aldığımı düşünmüyorum. Bu arada e, İsviçre bize armağan göndermiş. Hemen kendileriyle ilişki geliştirmeye başlayalım. Neredeyse e, bir milyar nüfusum var ama hala ordu sayım on bir milyonda ya. Arttırmaya çalışıyorum ama artmıyor arkadaşlar. Bu kadar yani. Kolayda veya normalde oynasam yüksek ihtimalle şu an bu elli milyon olmuştu en azından yani. E, bak, belki de daha fazla, bilmiyorum, öyle bir şeyler yani. Hemen avantaj puanımızı basalım. Neye basalım? Ee, şöyle bir bakalım. Maksimum, ona dokunmayacağım. Şuna dokunmayacağım çünkü buna basarsam tüm illere basmam gerekiyor. Gerek duymuyorum. Şuna basmayı düşünüyorum. <clears throat> Yurt inşası var. Yüce Mahkeme maksimum seviyesi. Şuna basalım ya. Şu, şu an mantıklı gibi duruyor. Danışmanları terfi edelim hemen. Çok iyi. Bayağı iyi. Güzel. Tamam. Bu arada arkadaşlar, eee, Age of History üç eee, canlı yayını yapmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Eee, yani efsane bu oyun videosu, yani ne, de, ne, ne diyeyim. Bu efsanevi zorlukta devam edebiliriz, oynayabiliriz. Canlı yayını yani. Eee, ya da başka bir, eee, şey açarız. Yeni bir oyun başlatırız. Öyle canlı yayın yaparım belki. Eğer isterseniz yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Umarım cümle, cümleyi kurabilmişimdir. Pek konuşamıyorum. Neyse. Şu anda aslında çok tehlikeli bir şey yapıyorum ama neyse. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'ne bir casus göndereceğim. Merak ettim. Ne kadar sürecek bilmiyorum, bakmadım. Bir de Sovyetlere bir casus göndereceğim. Bir de Almanya'ya bir casus göndereceğim.
Şöyle sıra sıra gönderdim birkaç devlete. Önemli büyük devletlere. Japonya'nın ekonomisi kaç? on beş, on beşinci sırada, gerek yok. Şu üç büyük devlete <clears throat> bir de İngiltere mi göndersek? İngiltere'de bir tane gönderelim. Şunları bir casus göndereyim. Ordu sayıları bir görmek istiyorum. Merak ettim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birçok ülkeyle e, casusluk tamamlandı. <clears throat> Şimdi onun bir kontrolüne bakacağım. Burada şunları bir basayım. Tamam. Hemen şöyle gelelim şuraya. Almanya ve İngiltere tamamlanmış. Hemen bir bakalım durumlarına. yetmiş altı bin şu an hazineleri varmış. Ee, <clears throat> İnsan gücü iki dokuz yüzmüş. Burada ne kadar var? yedi, sekiz, altı, altı, altı. dört yüz beş yüz K ordusu var arkadaşlar aşağı yukarı. Bir bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz. Ee, hepsi yüzde sekiz, sekiz yüz K yapıyor. <laughs> Ee, yani var arkadaşlar aşağı yukarı bir altı yüz, yedi yüz, beş yüz elli, altı yüz öyle bir şey var. Tamam. Şimdi diğerine bir bakalım. İngiltere'ye baktık. Almanya'ya bakalım. Almanya'nın parası, e, insan gücü biraz daha azmış. Ama orduları bayağı fazlaymış ya. bir, iki, üç, dört. Şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört tane. Yani bir milyon civarı var aşağı yukarı. Aynen bir milyon civarı orduları var ama Almanların. Bayağı sağlam bir orduları var yani Almanların. Alm-, Almanlar tehlikeli. Ama Almanlarla savaşa gireceksem Almanlar müttefikim. İtalya mı? İtalya. İtalya kaçıncı sırada? dokuzuncu sırada. Aşağı yukarı ee, nereden baksanız şöyle bir buçuk milyon civarı orduları var. İlk mesela Alman, Almanlarla savaşa girsem. Ee, İtalya'da kattığımız zaman. bir buçuk milyon civarı orduları var aşağı yukarı. Şimdi Amerika bir tamamlansın, bir Rusya tamamlansın. Rusya tamamlamak üzere zaten. Şöyle bekleyelim hızlıca. Tamam. Bekleyelim hızlıca. Enteresan bir cümle oldu. Ee, şöyle bir bakalım. Ee, kırk yedi bin hazinesi var. üç yüz elli iki bin insan gücü var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane şeyleri var, orduları var. Gerçi bu kadar sayı normal sınırlar için diyorum. Bayağı büyük sın-, sınırları var çünkü. Ee, yedi mi dedik? yedi dedik. Bunun da bir ordusu var aşağı yukarı. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani bir beş yüz K var arkadaşlar aşağı yukarı. Bir beş yüz K var. beş yüz, beş yüz elli. Hadi maksimum altı yüz olsun ama daha fazla değil. O kadar, öyle bir şey. Hepsi zaten maksimum seviyede teknoloji açısından. doksan bir olmuş. Bayağı bir beklemem gerekecek şu koalisyon ya. yetmiş altıya kadar bekleyeceğim. O, o yetmiş altı, e, yetmiş altıya kadar yüzde yetmiş altı yani yıl beş yüz yetmiş altıya kadar bekleyeceğim. Ee, şunlar bir müttefikten ayrılsın çünkü Sovyetler de müttefik olmuş arkadaşlar. Romanya Krallığı. Şunların bir müttefikliği bitsin. Koalisyon üstü riski isterse eksi iki yüz olsun. Gene de ben bu adama savaş ilan edeceğim. Çünkü sağlam bir müttefiği var şu anda. Sovyetlerle uğraşamam. Bu arada dur, hepsi tamamlandı galiba. Yok. Hala Amerika ile tamamlanmamış. Bu arada nüfus olarak dokuz yüz on milyon olduk ha. bir milyara doğru gidiyoruz. Hayırlısı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, Amerika ile casusluk görevi tamamlandı. Oy, bu, bu para ne abi? Ha, ben şey bir milyon zannettim. doksan dokuz bin bir hazinesi var Amerika'nın. Ee, insan gücü çok e, az. Kötü yani. yedi yüz on sekiz bin insan gücü var. Ne kadar ordusu var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ordusu var. Ee, yani dokuz tane sayıda şey var. Kaç tane nükleer var? elli bir tane. Bu arada nükleerlere bak bakmadım ne kadar olduklarına. Ee, dokuz dedik değil mi? Ya toplamını bilmiyorum ama var bir altı yüz yedi yüz K ordusu var. E, hadi en fazla sekiz yüz sekiz yüz elli olsun ama o kadar yani. Daha fazla çıkamam. <clears throat> bir milyon yok yani. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Artık müttefikliği bitti. Romanya'nın e, Sovyetlerle müttefiği bitti. Gördüğünüz gibi şu anda yok. Müttefiği en azından. Bizim koalisyon riskimiz seksen iki. Beklemez abi. O elli inecek de yani bu yeni bir müttefik atarken de bekleyemeyeceğim. Şöyle savaşımı ilan ediyorum hemen. Şu an savaştayız. Şunu bir kıs da ee, şöyle olmasın. Hemen şöyle savaşalım. Gel abi, daha fazla ordu getir. Tüm ordunu getir. üç yüz K getir getir getir. Oo. Çok büyük bir savaş dönüyor şu anda burada. Tabii yavaş geçiyor. Biraz hızlandıralım. Biraz daha hızlandıralım. Fail oldular. Çok normal fail olmaları. Topraklarını bir ele geçiren yüz elli K kayıp verdik. Hemen şöyle saldıralım tekrardan.
üç yüz K ile gene savaşıyoruz. Çok kolay bir şekilde onları yere sermeye devam ediyoruz tabii ki de. <coughs> Şöyle tekrar onlara saldıralım. Hadi hızlı bir şeylere geçir şuraya. Şuraya gideceksin şimdi. Abi başlayacağım senin şeyine, dur. yüzde elli oldu şimdiden. Savaş hızlı bitecek. Bu arada hiç kimse bir hiç nükleer atmadık birbirimize. Ben onu fark etmedim yani. Bence atmadık. Nükleerleri unuttum. Neyse atmayalım, boşver. Belki e, koalisyon riskini tetikliyordur. Şöyle hemen şuraya git. Daha hızlı belki ele geçireceğimiz bir yer bulurum diye düşünüyorum ama. Hepsini bir saatte ele geçiriyor. Her tarafı kurmuş mu bu ya? Şuraya daha hızlı ele geçiyordur. Oraya bir geçirelim. Sadece orayı ele geçirebildik ama ya. Hemen şöyle şuraya git. üç yüz K ordusunu yendik galiba arkadaşlar. Her tarafa duvar örmüş bu. O yüzden geç ele geçiriyoruz. Biri evet attı şu anda bana. Ben de onu atacağım, dur. Kanka ben de sana atarım, yapacak bir şey yok. Sen bana atıyorsun, ben sana atamayacağım anlamına mı geliyor? Bir tane şuralara da atalım. üç yüz dört yüz K kayıp verdi ya. Çok güzel. Tüm insanlar ölsün. Oyunda yani. Hadi ele geçirmesi bir saat sürüyor hadi. seksen altı oldu, birazdan bitecek. <clears throat> Ha bitmedi. Dur. <clears throat> Bitmedi. Bitti. Evet, şunu bir hemen bir barış imzalayalım. Hakaret edelim. yüz otuz yedi olmuş, ne yapayım? Evet arkadaşlar, sonunda e, Romanya Krallığı da bitmiş oldu bu sayede. Hemen şunları bir işaretleyelim.
<clears throat> Biraz gıcık var, kusura bakmayın. Şu ordumuzu hemen buraya çekelim. Burada askere var mı? Burada asker yok. Şurada var. Evet. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir dahaki bölümde, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanetsiniz.